Kardeş çok güzel ya.
<laughs>
Mükemmel yani gerçekten.
Ay.
AWP lazım mı?
Karşıda Bilgehan var lan.
<laughs>
Harbiden abi. Aynı sanki Nick'i.
<laughs> Yok.
Mid koşuyorlar.
Hep bir şey yoluya bağladı. Flash
B'nin altında var abi adam.
Abi
B mi adam?
91 vurdum. B var.
Bakıyorum. İki kişi var, B'ye geliyor. Bomba B'de.
Ya ağzına tüküreyim senin ya.
Bomba B'de.
Abi şu hentai ne vuruyor ya?
Abi kafaya atıyor direkt, anlamadım. İyi vuruyor ya.
Beyler dönüyoruz değil mi be?
Ben geldim, B'deyim bile.
Tamam. Windows'a dikkat.
Al üstünde üstünde. Helal. Son adam da mid'deydi en son. B alttan gelebilir.
Aa, Babuş oradan geliyor. Oraya bakmana gerek yok.
Ben oradan geldim.
Gördün? Helal kral. Ace. AK al AK.
Ace mi?
Ha.